Tutuklanmasını gerektirecek bir hal olur mu onu bilemiyorum, bir şey diyemiyorum çünkü davanın seyrine bağlı bir şey. Tabii bir de önemli olan şu, bugün serbest bırakılma gerekçeleri çok önemli. Henüz o resmen açıklanmadığı için sadece haberlerden, arkadaşların verdiği haberlerden anlıyoruz yaşı dikkate alındı diye. Tabii yine yaşı dikkate alınacaksa tutuksuz yargılanabilir davanın sonuna kadar diye bir yorum yapabiliriz.
Fikret Bila, bir yandan da gözlerimiz Ankara Adliyesi'nin kapısında, çünkü orada da bir çıkış hareketliliği var. Polis memurları, korumalar orada önlem aldılar. Karadayı'nın her an çıkmasını bekliyoruz. Belki de evet, şu anda da gözüktü ekranlarda fötr şapkasıyla ve açık kahverengi renkli kaşkoluyla işte görüyorsunuz İsmail Hakkı.
Evet, çıkıyor şu an.
Efendim bir değerlendirme alabilir miyim sizden? Kısa bir değerlendirme.
Efendim, hepinize iyi geceler.
Efendim lütfen kısa bir değerlendirme.
Kablo, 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 dikkat. Abi beyler.